Bir Ramazan'a da veda ettik. Ben daha çok kendi iç dünyam itibariyle onu size söylemem doğru mu, riyakarlık olur mu, Allah affetsin. Benim kulluğumu da bunların kullukları arasında kabul buyur dedim hep. İçimi döktüm başım yere koyduğumda. Ve sonra Rabbim dedim senden çok utanıyorum ben. Böyle bir Ramazan geçti. Hakikaten bir ölesiye senin için. Bayılıp bayılıp sana kulluğumu yapamadım, icra edemedim. Gafilane geçti, yattım kalktım ona namaz dedim. Böyle içimi döktüm orada. Bir daha öyle bir Ramazan nasip olur mu olmaz mı? Olsa da namaz kılacak kadar sağlıklı olur muyuz olmaz mıyız bilemiyorum. Toprağın altında mı oluruz, üstünde mi oluruz? O mevzuda verilecek karara zerre kadar itirazımız yok. Baş göz üstüne deriz. Burada durmaya esasen karar vermemiz, niyet etmemiz yine onun o mevzudaki takdirlerine saygının ifadesi. Acaba biz gidince iyi mi olur, kötü mü olur? Onu bilemediğimden dolayı hani Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor, bazı büyükler de öyle diyor. Eğer hayatım hayırlıysa, bir şeye yarıyorsa sen yaşat. Vefatım hayırlıysa emanetini al diyorlar. Evet, hep o temkin, o teyakkuz, o teslimiyet, o tefviz içinde bulunmak lazım. İşi ona havale etmek lazım. Kendi kendimize dünyevi işlerimizde olduğu gibi kendi aklımıza güvenerek karar vermemek lazım. Dünyada kalmak, ahirete gitmek mevzuunda da kararı yine karar sahibine bırakmak lazım. Zannediyorum ben Müslümanlık dilden hale ve temsile dökülse dünyanın değişik yerlerinde bu bişaret amiz şeyler birbirini takip edecek ve insanlık size minnet duymaya başlayacak Allah'ın izni inayetiyle. Bu hafife alınacak bir şey değil. İnsanlığın iftihar tablosunun beyanıyla bir tek insanın sizin elinizle hidayete ermesi yığın yığın deve de olabilir, at da olabilir, koyun sürüsü de olabilir. Yığın yığın koyun sürülerine mukabildir. Bir zayıf beyanda da güneşin doğup battığı her şeyden hayırlıdır. Neden? Çünkü ona ebedi hayatı kazandırıyorsunuz. Bu fani hayata bedel baki bir hayatı, ölümsüzlük hayatını kazanıyor. Efendim, her efendim cuma yamacında Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini müşahede etme.
Bunlar paha biçilecek şeyler değil. Rıdvan paha biçilecek şey değil. Her gün orada ayrı bir zevkle iliklerinize kadar zevk duyma paha biçilecek şey değil yani. Bu açıdan meseleye bakarken o zaviyeden bakmak lazım. Şu anda da sizi duymaları itibariyle bu mevzuda size diyeceklerinizi deme adına kapı aralanmış gibi. Biraz temkinli konuşuyorum ben. Belki kale kapıları gibi açılmış gibi de densi olur ama temkinli konuşuyorum ben. Kapı aralanmış gibi. Bu değerlendirilirse dünyanın en necip topluluğu haline gelmiş olacaksınız. Belli bir dönemde sizi değişik şeylerde istihdam eden, gidin dünyanın şurasında şunu yapın, burasında bunu yapın. Ülkede kalanlar da onlara destek olmak için efendim himmettir, şudur, budur, beyanınızla, kaleminizle, imkanlarınızla, dünyevi durumunuzla destek olun falan. Böylece herkes bir yönüyle ahmal-ı uhreviyede iştiraki ahmal-ı uhreviye esprisine, disiplinine bağlı olarak yapacakları şeyleri yaptılar bugüne kadar. Demek ki bundan sonra farklı bir fasla geçmek icap ediyormuş yani. E insan Ebced'e Sübhane'ye geçtikten sonra orada durmaz ki. Ha, şimdi sıra geldi Fatiha'ya. Fatiha'yı da okuduktan sonra Muavvizeteyne mi geçer yoksa ben en iyisi Bakara'dan başlayayım. Bakara sureyi cellesini okuyayım falan der yani. Bu açıdan da şimdi Ebced'e çıkardı. Öyle diyorum yine temkinli yani. Sübhaneke'ye çıkardı elhamdülillah. Hecelemeyi öğretti bize. Şimdi bunu bütün insanla okuma sırası gelmiştir Allah'ın izni inayetiyle. Bu Ramazan hürmetine Cenab-ı Hak her zaman o duyguyla bayılasıya yaş- yaşadığımızı söyleyemem, mübalağa olur. Fakat ara sıra içimizi yakan bir mevzu olduğundan dolayı inşallah yer yer gayeyi hayalimiz, mefkuremiz olmuştur. Cenab-ı Hak o gayeyi hayali realize etmeye muvaffak eylesin inşallah Teala.
Mevla bizi affede, bayram o bayram olur. Cürmü hatalar gide, bayram o bayram olur. İslam yeniden doğa, bayram o bayram olur. Işık zulmeti boğa, bayram o bayram olur. Cümle mağdur mazlum hür ola, bayram o bayram olur. Güldür Allah'ım, soğuk hücre duvarlarına bakarak eşinin, evladının bayramını Medrese-i Yusufiye'de gıyaben kutlayan mübarek abla ve abilerimizin yüzünü. Güldür Allah'ım, bayram sabahı evinde eşinin, ana veya babasının boş kalan yerine bakarak bayramını kutlayanı.
Güldür Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi her çocuğun ana baba dediği yerde yanında ana babası olmayıp yüreği burkulan yavrucağı.
Allahümme ba'id beynena ve beyne hatayana kema ba'adte beynel meşriki vel mağrib. Allahümme inna nes'eluke minel hayri kullih, acilihi ve acilihi, ma alimna minhu ve ma lem na'lem. Ve na'udhu bike mineşşerri kullihi, acilihi ve acilihi, ma alimna minhu ve ma lem na'lem. Allahümme erham ummete Muhammed. Allahümme gfir li ummeti Muhammed. Allahümme aslih ummete Muhammed. Ey kalbi kırılmışlara sahip çıkıp onların inkisarlarını gideren, işte biz de münkesir kalpleriz. Bizim de yanımızda ol. Kırıklarımızı sarıp sarmala, yaralarımızı iyileştir ve kırık döküklerimizi gider. Yeryüzündeki bütün masumları iki yüzlü tiranların sultasından kurtar Allah'ım. Ruhlarımıza, zatına sığınma ihtiyacını tam duyur. Gönüllerimizi yakarış hissiyle coştur. Solgun ve tadı tuzu kalmamış dualarımızı hususi teveccühlerinle renklendirerek onları kabul ufkuna ulaştır. Bütün kardeşlerimizi ve yetiştirdikleri rengarenk çiçekleri sana emanet ediyoruz. Sen onları şerirlerden ve her türlü şerden muhafaza buyur. Hepimizi ötede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin liva-ı hamdi altında bir araya getir. Dergâh-ı zat-ı uluhiyetinde dualarımızın birini bin eyle ya Rabbena. Kapının kullarını ilimde kibru gururdan, ibadette riya ve gafletten ve duygularına renk attıran ülfetten koru. Senin yolunda yürüyor gibi görünüp senden uzaklaşmak, kurbet atmosferinde iç içe firkat yaşamak, hep rızadan söz edip gazap arkasında koşmak ne acı. Sen bizi kazanç yolu sanılan bu tür gaybet vadelerinde ömür tüketmekten koru. Hepimizi istikamet üzere yaşat ve hayatımızı ilahi kelimetullah yolunda değerlendirmeye muvaffak eyle.